Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun. Salatu selam Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin ve bütün ashabının üzerine olsun. Gönüllerimizde sevgisiyle yer etmiş olan Allah Celle Celaluhu'na sonsuz şükürler olsun. Allah'ım, bizleri razı olduğun kimselerden eyle ve bizleri senin sevginden ayırma. Kalplerimizi ve ayaklarımızı senin dinin üzerine sabit kıl. Allah'ım, senin sevgini, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sevgisini, üzerimize nur, şifa ve rahmet olarak indirdiğin Kur'an-ı Kerim'in sevgisini kalbimizden çıkarma. Allah'ım, şu sayılı günler çok çabuk geçiyor. Sen kıymet bilenlerden ve istifade edenlerden eyle. Allah'ım, güç ancak sendedir. Sen bizlere yardım eyle. Bizleri takatsiz bırakma. Eğer senin yardım ve inayetin olmazsa bizim yapabilecek hiç gücümüz olmaz. Allah'ım, bizleri Kur'an-ı Kerim'den ve sünnet-i seniyeden ayırma. Onlar ile amel etmeyi, cehennem ve kabir azabından korunmayı bizlere nasip eyle. Allah'ım, nimetini üzerimizde tamamla, afiyet ver ve şehadetle sana kavuşmayı nasip eyle. Ya Rabbi, vatan hainliğinden, bayrağına, milletine, toprağına ve dinine hain olmaktan sana sığınırız. Allah'ım, kafirin safı belli, bizleri birbirinden ayırt edemediğimiz fasıklardan ve münafıkların şerrinden muhafaza eyle. Ailesine, akrabalarına, sevdiklerine, toplumuna karşı zorba, zalim, işe yaramayan biri olmaktan sana sığınırız. Muhafaza edilecek ne varsa, söyleyebildiğim, hatırıma gelmeyen ne varsa onlardan sana sığınırız. Sığınılacak tek ilah sensin. Kapından bizleri ayırma Allah'ım.
Allah'ım elimizden, belimizden ve dilimizden emin olunan kimselerden eyle. Bizleri ailesinde huzurlu sevilen, akraba ve toplumunda faydalı ve saygın kimselerden eyle. Makam ancak senin yanındadır. Bizleri dünya menfaatleri için değil, sadece senin rızanı gözeterek yaşayan kullarından eyle. Allah'ım bizleri güvenilir ve kendisinden istifade edilen kullarından eyle. Bütün Müslümanlık sıfatlarını üzerimizde tamamla. Bizleri sana hakiki kul, Habibin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme hakiki ümmet, hocalarımıza da hakiki talebe olmadan canımızı alma. Bizlere güzel bir ömür ver. Allah'ım bize yaşayacağımız hayatın senin rızana uygun olanını, kolay, emin ve şeffaf olanını istiyoruz. Ya Rabbi, çok şey istiyoruz. Sen bizlere helal ve hayırlı olanları ver. Bilmeden yanlış şeyleri istersek onları verme. Şerrinden de muhafaza eyle. Ey merhametlilerin en merhametlisi! Bizler sana muhtacız. Senden başka gidecek kapımız da yoktur. Dert verip derman aratma. Kimseye muhtaç eyleme. Hak hukuk çizgisinde yaşayan kullarından eyle. Bizleri bize bırakma. Bizleri senden ayırma Allah'ım. Bizleri salih, ihlaslı, takvalı kullarından eyle. Böyle olan kullarınla beraber eyle. Allah'ım, nasıl ki her zaman gül bahçesinde olan biri gül kokar, salihler ile beraber olan da salihlerin ahlakı ile ahlaklanır. Bizleri dostlarına dost eyle, bizleri kendine dost eyle. Allah'ım, dedelerimize, ninelerimize, amcalarımıza, dayılarımıza, halalarımıza, teyzelerimize, bütün ölmüş akrabalarımıza, bütün mümin ve müminatın ruhlarına, bir Fatiha dahi okuyacak kimsesi kalmamış kabirleri yer ile yeksan olmuşların ruhlarına merhamet eyle. Allah'ım bizlere güzel ve memnun kalan komşulardan eyle, kendisinden sıkıntı yaşanılmayan komşu eyle ve kendisinden sıkıntı yaşamayacağımız komşular ver. Ey bizleri yoktan var eden ve bize her türlü nimeti veren yüce Allah'ım, ellerimizi yüce dergahına açtık, yalvarıyoruz. Bize acı, bize merhamet et.
Mübarek 3 aylarda Ramazan ayının bu feyizli günlerinde ellerimizi kapına açtık. Bu mübarek günler hürmetine dualarımızı kabul eyle. Rahmet ve feyzin çok olduğu bu günleri ihlaslı ibadetlerle idrak etmeyi bizlere nasip eyle. Bilerek ve bilmeyerek işlediğimiz bütün hatalarımızdan ve günahlarımızdan dolayı çok pişmanız. Ey yüce Rabbim, sen sonsuz merhamet sahibisin. Bütün günahlarımıza merhamet et, bizi bağışla. Sen bizi bağışlamazsan bizim halimiz nice olur. Rahman ve Rahim isimlerinin hürmetine bize merhamet eyle. Ey her şeyin sahibi, bir ve tek olan Allah'ım, bugünümüzü, yarınımızı ve kalan bütün ömrümüzü bizim için hayırlı kıl. Allah'ım, bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden sana sığınıyoruz. Bizi Hafız isminin hürmetine muhafaza eyle. Allah'ım, şeytanın ve nefsin her türlü vesveselerinden sana sığınıyoruz. Bizi her türlü görünen ve görünmeyen bütün kazalardan, doğal afetlerden muhafaza eyle. Nefsimizi ıslah eyle. Harama düşmekten sana sığınırız. Sen bize merhametinle muamele eyle. Rahmeti ve bereketi sonsuz olan Yüce Rabbim, aileler arasına sevgi, ülfet ve merhamet ihsan eyle. Küs olanların kalbine inşirah ve muhabbet ver. Evlatlarımızı bize hayırlı eyle. Anne ve babamıza hayırlı evlat olmayı bize nasip eyle. Yaşlı olanlarımıza hakkıyla hizmet etmeyi nasip eyle. Ailemizi, evlatlarımızı her türlü fitne ve fesattan koru Allah'ım. Allah'ım, içimizdeki bencilliği, öfkeyi, kibri, gururu, nefreti, ihtirası, hasedi, fitne ve fesadı gönül dünyamızdan atmayı nasip eyle. Buna mukabil tevazuyu, diğergamlığı, sevgiyi, hayırda yarışmayı ve cömertliği bizlere lütfeyle. Allah'ım, senden hidayet, takva, sorumluluk bilinci, iffet ve gönül zenginliği istiyoruz. Rabbimiz, bizim için bu dünyada bir iyilik yaz, ahirette de. Çünkü biz sana varan doğru yola yöneldik. Bizi dosdoğru yoldan ayırma.
Allah'ım gizli olarak işlediğimiz günahlarımızı, açıktan işlediğimiz günahlarımızı ve bilerek yaptığımız günahlarımızı, bilmeyerek yaptığımız bütün günahlarımızı bağışla. Sen merhametlilerin en merhametlisisin. Bizi davana sadık kalanlardan eyle, bizi adını yüceltenlerden eyle, bizi adınla yücelenlerden eyle, bizi kendi acziyetini bilenlerden eyle, bizi kendini bilenler zümresine ilhak eyle. Rabbimiz bizi hidayete erdirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Kur'an ile aydınlanan ve onu hayatına tatbik eden müttaki kullarından eyle. Allah'ım bizleri hayırda yarışanlardan eyle. Bütün ibadet ve dualarımızı kabul eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.